Hepinize merhaba arkadaşlar, Demir Efe kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Garry's Mod oynuyoruz. Bir önceki videoma gitmek için tam mouse'umun olduğu yere tıklayarak gidebilirsiniz veya daha başka yerlere de koyabilirim. Ee, çünkü şuraya yazı, buraya da link geliyor benim yaptıklarımdan. Hemen uzatmadan oyuna bir başlayacağım. Ama arkadaşlar ben bir tane ev yaptım. Bunu göstereceğim sizlere. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz e, çıkartacağım. Hani online'dan da isteyenler oynayabilir. Ay bekliyoruz gençler. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Bir dakikada açılıyor. Sonunda açıldı be ya. Kastı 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 kastı. Oyun acayip kastı. Şu an. Lay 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 lay. Gençler oyun çok kasıyor yalnız. Bu niye böyle? Normalde bunun hiç kasmaması gerekiyor. Neyse arkadaşlar işte ev bu şekilde. Burada oturabilirim. La la la. Ve gençler şuradan da çıkıp girebiliyoruz. Bakın göstereyim hemen. Şu mal bebekle kurtulayım mesela. Duvardan geçiş yapabiliyorum. Şöyle zıplayalım üstüne. Zıplayamadım. Zıplanmıyor. Neyse. Arkadaşlar evim bu kadar da oyun ilk defa kastı. Çok üzgünüm. Neyse arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye. Düşelim öyle bitireceğim görevi.
Yu yu boom. Evet arkadaşlar, siz Demir Efe ailesiniz. Bunu unutmayın. Ee, Demir Efe ailesi şu anda otuz bir kişi. Uzun zamandır YouTuber'ım ve e, yani bir sürü farklı kanalım oldu ama ilk defa bu kadar çok başarı yakaladım. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Kasması hariç hiçbir sıkıntısı yoktu bence. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar önceki videoma gidip like atmayı, buna da like atmayı unutmayın. Yorumlara fikrinizi belirtmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.